Resim zamanı. Resim zamanından herkese merhaba. Görüşmeyeli nasılsınız bakalım? Bugün hep birlikte bazı taşıtları çizmeyi öğreneceğiz. Önce her zaman olduğu gibi kurşun kalemimizi alarak resmin kabaca hatlarını belirliyoruz. Sayfayı üçe böldük. Çünkü üç farklı şey yapacağız. İlk taşıtımız bir araba oldu. Bakalım sırada neler var? Peki bu nedir? Evet, doğru tahmin ettiniz. Bir helikopter. Hava, kara, şimdi de deniz. Yani gemi. Evet, kara kalemle işimizi bitirdik. Sıra geldi kalın kalemle çizgilerin üstünden geçip resmi daha da belirginleştirmeye. Dalgaların olduğu kısımlarda geminin gövdesini çizmediğimizi görmüşsünüzdür. Bu sayede gemi denizde yüzüyor gibi görünüyor. Geminin bacası artık tütüyor. Sırada araba var. Ağaçların ve çimenlerin ne kadar kolay yapılabildiğini görüyorsunuz değil mi? Biz bugün tosbağayı andıran bir araba yaptık. Eminim sizler kendi hayal gücünüzü kullanarak çok daha iyilerini başarabilirsiniz.
Çizdiğiniz bir objenin çevresine ufak detaylar yaparak resminize derinlik kazandırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela arabaya bakın. Lastiklerin altına iki basit çizgi çizdik ve ağaçların geride görünmesini sağladık. Hadi şimdi de helikopteri yapalım. Programlarımızı sadece izleyip geçmiyorsunuz değil mi? Eminim aranızda bu resimleri çizmeyi deneyenler varsa başarıyordur. Çünkü hepsi çok basit. Bu arada kalemlerle olan çalışmamız bitti. Şimdi alttaki çizimi silip boyamaya geçiyoruz. İlk olarak mavi rengi biraz suyla açıyoruz. Biraz da lacivert. Hazır fırçamızda mavi renk varken diğer taşıtların camlarını da boyayalım. Boya yaparken bütün kontrol sizdedir. Bunu unutmayın. İstediğiniz yeri istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Mesela biz geminin gövdesi için sarıyı tercih ettik. Biraz da turuncu. Birbirinin tersi yönde yapılan ufak çizgilerin denizde dalga deseni oluşturduğunu fark ettiniz değil mi? Yapması ne kadar da kolay. Evet, gemi tamam. Sırada araba var. Bunun için biz kırmızıyı kullanacağız. Araba ne kadar da şirin oldu. Tekrar sarı. Ve geldik ağaçlara. İlki turuncu olsun. İkincisi yeşil. Üçüncü de sarı. Gelelim helikoptere. Onu da pembe yapalım.
Sırada tekrar sarı var. Rengarenk bir helikopter oldu. Ne güzel. Siz hangi renkleri kullanıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Şimdi de fırçamıza bolca mavi boya alıp arabanın çevresini renklendirelim. Aa, lastikleri unutmuşuz. <laughs> Bu işte tamam. Biraz da gökyüzünü boyayalım. Ve son olarak fırçaya bolca yeşil dolduralım ve arabanın çimenlerini yapalım. Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte araba, gemi ve helikopter çizmeyi öğrendik. Bence hepsi birbirinden şirin oldu. Yeni bölümde tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.